Amin.
Aleykümselam. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Allah bütün sevenlerimin ayaklarına taş değdirmesin. İşleri rast gitsin. İş güçleri rast gitsin. Sağlık, huzur versin. Sevdiklerini ayırmasın. Sevenleri varsa kavuştursun inşallah. Ya Rabbim bol bereket nasip et. Çocuğu olmayan çocuk nasip et. İşi olmayana iş. Huzuru olmayan huzur. Sağlığı olmayan sağlık. Sen böyle gökyüzünden bir yağmur yağdır. Bütün dünya, bütün İslam alemine bir şifa olsun. Derdi, kederi, savaşı bitirsin inşallah.
Amin.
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 Bunu ben sevenlerime yazı söyledim ha.
İşte bak böyle güzel dualar et işte yenge, ne güzel. Böyle dualar et.
Hocam taziye gidiyorum ya, ondan etkileniyorum.
Ha, oradan öğrendin he mi?
Hı.
Yenge cenazeyi gördün mü sen? Ölüyü gördün mü bizzat? Gerçek mi? Gördün ya, canlı canlı gördün mü? Rengi beyazlaşmış mıydı?
Gözü açıktı, etti etti kapatmadılar.
Böyle kapatmalarına rağmen açıldı mı yine?
Şehadet ettiler öyle. Kaç defa ruhunu teslim et, ruhunu teslim et. Dedem aklıma geldi.
Evet.
Orada dedim ki söyleyin ruhunu teslim et. Allah'ın huzurundasın. Sen bir kulsun. O şekilde hocaya söyledim. Dedim bu şekilde söylemez eğer gözü açık kalıp bu gider ha dedim. Öyle yaptılar, adamın gözü kapandı.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Evliya gibi kadın. Bir de kızıyorsunuz. Bir de laf ediyorsunuz. Bak evliya gibi kadın.
Ben Dedem Kur'an okurken dedi eğer bir insanın gözü açıksa bu sizin çoluk çocuğunuzu yolda yolu gözde o meselesi değil ha.
Ya.
Ruh bedenden ayrılıyor ve beden buna hala hissediyor yani canlı ve bunu kabullenmiyor. O anlamda açık kalıyor. Ruhunu görüyor canlı canlı o şekilde ha. Ben size söyleyeyim yani. Ve ona her zaman ruhunu teslim et, ruhunu teslim et, rahat ol artık sen bu dünyayla bir bağlantın kalmadı.
Hı.
Bitti.
Ya duydunuz mu arkadaşlar? Onun için yengeye bir laf etmeyin.
Vallahi hocam benim ahım çok kötü tutuyor. O yüzden ben kimseye ah vermiyorum.
Ah
Hocam ben yemin ederim bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben birine öyle bir ah ettim ki bir defa. Hocam dedim. Çünkü bana çok çekti ya, şu şiddete maruz kaldım. Çok şiddet, aşırı şiddete maruz kaldım.
Hı.
Ben ona Rabbime havale ettim. Çünkü ben dedim ben kulum dedim. Ben sana havale ediyorum. Çünkü benim anneannem onlar şeyh soydandan gelmişler hocam.
Maşallah.
Mesela, evet hocam. Mesela en ufak bir şey olduğu anda o karşıdaki insan da oluyor yani, anladın mı hocam? O yüzden kimse mesela ben birine beddua edemem, birine ah veremem. Ama tek bir bu dünyada tek birine ahımı bıraktım sadece. Onu dedim ahirette mahşerde dedim. Yani ben dedim kulum ben kimim? Ben Rabbim değilim. Ben kulum.
Aynen.
Ben yaradanım. Ben unuturum, yaradan unutmaz. Ben bırakırım sana. Ben unuturum ama sen unutmazsın dedim.
Aynen yenge, doğru söylüyorsun.
İşte yenge böyle konuşuyorsun ya, inan benim de çok hoşuma gidiyor. Çok güzel işte bu konuşmalar, işte çok güzel. Hem daha vakarlı, ağırbaşlı, hem de biraz böyle insanın nasıl diyeyim?
Hocam benim kimseye kötülüğüm olmadı biliyor musun? Bak sevmek bir kenara, her insan cahildir, sevebilir, ayrılabilir, olmayabilir, nasip olur der geçersin.
Aliş teşekkür ederim.
Bak bu söz doğru kızlar.
Arkadaşlar eldivene vuralım buyurun.
Ama gerçekten benim bak ben karıncayı görüp yolunun bozulmasın, rahatsız olmasın diye ben yolumu değiştiririm. Bir güvercin bile ekmek yerken sırf rahatsız olmasın diye ben hemen öbür yoldan geçerim. Öyle bir kadınım ben. Benim kimseye zararım, faydam da bak faydam olmuş ama zararım asla. Ama onları bana çok oldu hocam.
Aliş teşekkür ederim abi. Hayat abicim hoş geldin. Teşekkür ediyorum abi. Hayat yorgunu teşekkür ederim. Zeynep Hanım teşekkür ederim. Aliş abi teşekkür ederim. Allah sağlık sıhhat versin yenge. Allah versin.
Şaka mısın? Yok Dela şaka değiliz. Osurak böceği. Geçiyiz. Osurak böceği. Hey osurak. Bütün gün oturuyorsun. Git sen yemek yapsana. He? Şaka mısın? Kız da kotuz biz. Neyiz biz? Osurak böceği. Allah'ım ya Rabbi değil şaka mısın sen? Niye ciddi miyiz biz? Ne de bir aptal varsa beni buluyor. O bir de gülüyor utanmaz.
Yenge ne güzel konuşuyordu. Niye bozdun konuşmayı?
Ahlakımı rahat bırakmıyorlar bunlar. Bak, gel gül bak hele. Şaka mısınız? Dalgaya alay gibi. Bak seni döverim ha.
Yok. Yo çok ciddi konuştun.
Bak çık git yayından.
Yenge çok ciddi konuştun ve çok iyi konuştun yani.
Osurak böceği.
Ya o böceği sen nereden öğrendin yenge?
Nereden öğrendim ki çocukken hocam bir tane böcek vardı. Böyle eşek sıçtı. Aldı o eşeğin sıçmasını, bokunu aldı. Yuvarlak yuvarlak etti hocam. Bıdık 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 gitti. Osurak böceği oradan gelmişti.
Yo öyle bir isim yok, öyle bir böcek yok ki sen uydurmuşsun.
Ya var öyle bir böcek ya. Sen ne anlarsın hocam? Hayvanlara bakıyor musun sen?
Gübre böceği var, gübre böceği.
İşte ben size doğru söyleyeyim. Gübre böceği.
Hah, gübre böceği ama o senin dediğin yok ki.
Ay hiç yorulmuyor. Onu alıp nerelere götürüyor.
Ya.
Onda da akıl olsa götürmez.
<laughs> Ya Rabbi. Yenge Allah öyle muazzam bir kainat yaratmış ki, düzen yaratmış ki her bireylerinin bir görevi var.
He, insana da kurban oldum Rabbim yarattı. İnsanlar bokunu çıkarttı bu dünyanın.
Aynen doğru söylüyorsun. İşte burada,
Vallahi bokunu çıkarttılar.
işte burada haklısın yenge. Bazen sana hak veriyorum yenge.
Evet, namuslu bir kadına her zaman hak verir.
Yenge vakit ne zaman ne kadar çabuk geçiyor değil mi günler?
Hocam 2 senemiz hayırlı olsun.
Nasıl yani?
Ay, hocam 2 sene olacak.
Ha, yayın açalım mı 2 sene oldu? Benim 3 sene oldu herhalde ya. 3 sene, 3 sene oldu herhalde.
Hocam hayat su gibi gidiyor. Boş ver.
Ömür geçiyor yenge, ömür geçiyor, gençlik gidiyor.
Allah hayatımızı dolu dolu geçirmeyi nasip etsin. Dolu dolu hayatını değerlendirmeyi nasip etsin.
Ben ölmek istiyorum.
Ne zaman?
Efendim hocam?
Ne zaman?
Rabbim nasip ederse benim yaradan cana da saygım var.
Ya ne zaman ölmek istiyorsun? Dua ederim sana. Aynen sonundan.
Ben istediğim zaman öleceğim.
Allah Allah.
He.
Aleykümselam. Bir yeter, teşekkür ederim. İsko hoş geldin abi. İsko abi hoş geldin.
Sabah ben de skor geldi başıma kül belası.
Amin amin. Allah gerçekten bereketli, huzurlu, maneviyatlı ömürler versin. Teşekkür ederim.
Kızlar böyle bardak, bu en küçük, bu onun en küçüğü.
Estağfurullah. Tövbe tövbe. Teşekkür ederim.
Bakın akraba gelince buradan su verin. Sevdikleriniz buradan verin.
Aleykümselam Nefes Hanım. Nefes Hanım aleykümselam. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bunun bir de büyüğü var. Nerede? Heh. Bakın 18 parça 200 TL.
Yenge ucuz almışsın 18 para 200 TL. Teşekkür ederim Nefes Hanım.
Hatta Sebebi teşekkür ederim.
İsko.
Hocam ben gideyim.
Tamam yenge.
Allah'a emanetsiniz hocam. Kimse sen gittikten sonra ben chat'e vaaz veriyorum.
Tamam işte.
Şimdi ben sizi mahvedeyim de görün bakayım.
Yenge Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Siz de hocam chat'in de. İsko abi de Allah'a emanet.
Akşam görüşürüz. Teşekkür ederim.
Görüşürüz hocam.
Teşekkür ediyorum Ali abicim, İsko abicim teşekkür ediyorum. Emine Hanım teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun arkadaşlar. Allah dünyanızı, ahiretinizi ma'mur eylesin. Muhammed Sıddık aleykümselam hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Rabbim yüzünüzü güldürsün. Rabbim zerre kadar dara sıkıntıya koymaz. Sağlık, sıhhat, hayır, afiyet versin ya Rab. Umut kardeşim teşekkür ederim.
Hocam geldi, hoş geldi.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam hocam, hoş geldiniz.
Abicim ne örüyorsun?
Ne var ya hocam, garip ne örsün?
Allah'ım sa'yinizi meşgul eylesin.
Amin.
Amelinizi makbul eylesin.
Sen ne örüyorsun hocam, nasılsın?
Aleykümselam ezelim. Ben de iyiyim elhamdülillah. Teşekkür ediyorum. Allah bu günlerimizi aratmasın. Aleykümselam.
Amin. Cümlemizi inşallah.
Şöyle dedik bir yüreğimizin pası silinse ne iyi olur.
Ben de tam Türkiye başladım, baktım sen atınca hocam kestim dedim, hocam alayım o da dinlesin dedim.
Evet.
Nasıl?
Teşekkür ederim. Söylediğiniz var mı? Biz mi söyleyelim?
Valla bir tane söylüyordum, devam edeyim hocam hele bir. Ondan sonra söylerik.
Tamam. Tamam.
Ekranlara çift tıklayın arkadaşlar.
Sivas'ta.
Sivas ellerinin çoban elması,
Aleykümselam.
Sivas ellerinin çoban elması, karalı mı yandı düğün kınası, düğün kınası. Sanki yenmez idi de bulgur çorbası, harcadı bu gurbet, bitirdi beni. Sanki yenmez idi de bulgur çorbası, harcadı bu gurbet, bitirdi beni. Ötmesin de dertli baykuş ötmesin, komşularda gurbet, gurbet gitmesin, köyden gitmesin. Bahçalarda karada çalı bitmesin, harcadı bu gurbet, bitirdi beni. Bahçalarda karada çalı bitmesin, harcadı bu gurbet, bitirdi beni. Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ettim hocam.
Biz de istek alabiliyor muyuz?
Olabilir hocam. Tabii ki. Lütfen.
Kral olup gülmediğimi alabilir miyiz?
Şad olup vallahi o şimdi biraz yorar beni ama biraz dinlenmem <laughs> lazım.
Tamam, o şey dün neler söylerdim var ya.
<clears throat> Hocam hep sen yorulunca denk geliyorsun ya. <laughs> Neyse dün neleri biraz dinleyelim o zaman, olmaz mı? Deneyek, olursa olur, yorulursa.
Allah güç kuvvet versin. Rabbim sağlık, sıhhat versin.
Amin inşallah. Yorulursa zaten rahatsızım da 15 gündür hastaydım da daha yeni düzeldim biraz.
Allah şifa versin. Rabbim sağlık.
Amin cümlemize inşallah. Ondan biraz sıkıntıdayım hocam yani.
Rabbim şifa versin. Allah elden ayaktan düşürmesin.
Amin amin. Dün neler söylerdin, bak bugün caydın.
Böyle mi yapardın, sevmiş olsaydın? Sana ben koşardım, benim olsaydın. Seni nereden gördüm, görmez olsaydın. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan insana böyle mi yapar? Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan insana böyle mi yapar? Eyvallah.
Adam gibi adam.
<laughs> Allah razı olsun hocam. İşin gücün rast gelsin.
Rabbim yavrularının ömrünü bahtını güzel eylesin. Rabbim onları hafız eylesin, alim eylesin.
Amin cümlesine inşallah. Amin cümlesi inşallah hocam.
Ya bunu paylaşacağım da sayfanda var ama arkadan kuzu sesleri geliyor, onun için paylaşamadım.
Allah. Daha iyi hocam, kuzu sayfaları daha iyi olur. Kuzu sesleri.
Öyle mi?
<laughs> Sen bilin hocam valla nasıl uygun görürsen benim için sıkıntı yok.
Allah sizden razı olsun. Allah ne muradınız varsa ikram eylesin.
Amin cümlemiz inşallah.
Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakınız.
Allah razı olsun hocam. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.
Allah sizden razı olsun. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar dehşeti, vahşeti, felaket olduk. Tarumar olduk arkadaşlar. <laughs> Tarumar olduk abi. Dehşeti, vahşeti, felaket olduk abi. <clears throat> Aynen. Sesi yanık. Aynen sesi yanık.
Allah razı olsun. Estağfurullah.
Buyurun.
Hocam Allah'ın selamıyla diyeyim. Esselamu aleyküm diyeyim hocam.
Aleykümselam. Teşekkür ederim. Buyurun.
Yok yok hocam, ben bir soru değildi. Ben size geçen gün söyleyemedim. Çok teşekkür etmek için geldim. İyi ki varsınız. Allah sayınızı arttırsın. Beni kırmadan, böyle şey yapmadan, rencide etmeden cevapladınız.
Amin.
Ben de unutmuşum, kusura bakmayın. Hatırladım dediklerinizi. Allah razı olsun. Ezan da okunuyor şu anda. Öyle bir dua etmek geldi içimden. Size onun için bağlanayım dedim. Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Kendinize iyi bakınız.
Çok sağ olun. Allah gönlünüze göre versin diyeyim hocam.
Amin. Ya Rabbi.
Allah razı olsun. Sağ olun efendim.
Aleykümselam, aleykümselam. Didem Hanım buyurun. Arkadaşlar birazdan yayını kapatacağım. Aynen. Buyurun Didem Hanım buyurun. Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Allah sizlere ve bizlere sağlık, sıhhat, hayır, afiyet versin. Akşam 9'da inşallah. Yayınlarımı bir saat geriye aldım arkadaşlar. 10'da 10.30 gibi açıyordum. Şimdi inşallah 9'da açmaya çalışacağım. Hilal Hanım aleykümselam buyurunuz. Böyle bir insan başımın üzerine. Sultan Özdemir teşekkür ediyorum. Mesajlarım düşmüyor. Ezel kardeşim buyurun. Buyurun. Bazen düşmeyebilir. Akşam Tima ile PK edersiz. Tamam inşallah. PK şeyim. Tima'yı görürsek ederiz. İnşallahü Rahman. Adamda nasıl ses var değil mi? Adamda nasıl ses var maşallah. Allah öyle Kur'an okumayı da nasip etsin. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan insana böyle mi yapar? Ya Rabbi engelli yavrumuz Pınar kardeşimize Eyüp peygamber şifasından ver Ya Rabbi. Eyüp peygambere verdiğin şifadan ikram eyle. Evet maşallah çok güzel. Aynen. Arkadaşlar ben yayınımı kapatayım. İnşallahü Rahman akşam saat 9'da buradayız. Yapıyor insanoğlu. Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Allah sizleri bizleri muhafaza eylesin. Arkadaşlar akşam saat 9'da buradayız. İnşallah Cibila gelmez. Bu sefer Cibila gelirse engelleyeceğim onu. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuh. Baba beni mi çağırdın?
Ben de bir kitap almışım.
Babam çağırdı galiba. Hemen arkadaşlar görüşürüz. Teşekkür ederim.
Geleceğim ben.